Mücadelede yeni bir döneme giriyoruz. Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete kapılmayalım.
Eskisi kadar kalabalık değil. Neden diyeceksiniz? Hani insanlar şey yapmadı yani, böyle serbest olduğunda böyle bir yığılma yapmadı yani caddeye. O yönden mutluyuz ama tabii esnaf olarak da işlerimizin açılmasını istiyoruz. Tedbir elden bırakmıyor, evet. Çünkü bakın o kadar bir kalabalık yok. Şu an her şey serbest olmasına rağmen kafeler açık, doğru mu? Lokantalar açıldı ama bu kalabalığa baktığınızda yani çok bir değişen bir şey olmadı yani. Şeyden sonra, yasakların kalktıktan sonra hiçbir değişen bir şey olmadı. Yasak döneminde gayet herkes e, kurallara uymaya çalıştı. Ondan dolayı Uşak kazandı. Bence bütün şehirler Uşak gibi olsa Türkiye'nin geneli bence yasakları kalkacaktır diye düşünüyorum.
Uşak maviye çıktı biliyorsunuz. Mavide görünüyor. Neden? Uşak, Uşak halkı saygıyla iş ediyoruz. Yani kurallara uyuyor. Onun için yani. Halk bilinçli. Ben alışverişimi ettim, hemen gideceğim zaten. Ben bir iki kilo bir şey alıp gideceğim yani. Ben öyle işe değil. Gezmiyorum ben.